Peki bu Burak'ın transfer işi nereden çıktı?
Bilmem.
Burak el salladı tribünde. <laughs> Oradan çıktı yani. Gol attı sonra da gitti el salladı. Hadi görüşürüz diye.
Mustafa Hoca da diyor ki böyle bir şey varsa bile bana yansımadı.
Sonra
Bana yansırsa da diyor buna müsaade edeceğimizi zannetmiyorum diyor.
hayır abi Mustafa ha okey tamam.
Hiçbir oyuncu satılmayacak diyor. Bugünün kararını ben veririm diyor.
Güzel bu açık.
Şimdi tabii ki bir şeyler var.
West Ham işte Bilic'in açıklamaları var istiyoruz ya.
Var ama bizim kafamızda da soru işareti vardı. Çünkü yönetimin yaptığı açıklamalarda, Mustafa Hoca'nın da daha önce yaptığı açıklamalara da baktığımızda ortaya çıkan şey şuydu. Biz oyuncu satacağız, oyuncu alacağız. Yani biz oyuncu satacağız, e, borçlarımızı ödeyeceğiz değil.
Hı hı.
Bakacağız. Satılması gereken elimizde satma, yani tamamen takımın eksiklerini gidermek için, boşlukları e, doldurmak için satış yapıp başka o boşlukları dolduracak yeni oyuncularla takviye yapacağız. İkinci yarıya takviye yaparak gireceğiz anlamında açıklamalar yapılıyordu.
Yönetim de böyle mi düşünüyor?
Mustafa Hoca hala öyle düşünüyor.
Yönetim böyle düşünüyor mu?
İşte orada bir soru işareti var.
Onunla ilgili Dursun Özbek'in bir açıklaması var galiba bugün.
Hı hı.
Evet, Milliyet'te.
Okuyayım istersen hangisi?
Olur, Nevzat Dindar yapmış haberi.
Her gün kulüp arıyorum. Milliyet'te Nevzat Dindar'ın haberi şöyle.
Her gün kulübü.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Galatasaray futbolcuların transferlerine yönelik ortaya atılan konuşmaların söyletinden öteye geçmediğini ifade etti. Gelişmelerin resmi olmadığını açıklayan Özbek, her gün kulübü arayıp bir teklif olup olmadığını soruyorum. Bugüne kadar bize gelmiş bir teklif yok ifadelerini kullandı. Dursun Özbek transfer konusunda girişimde bulunduklarını ancak her şeyden önce kulübün çıkarlarını düşünerek hareket edeceklerini dile getirerek sağlıklı karar vermek istediklerini ifade etti. Bu Mustafa Hoca'nın yaptığı açıklamalara aykırı bir durum yok burada.
Her gün kulübü arayıp oyuncularımıza teklif var mı diye anladım ama her gün.
Oyuncu almamız lazım diyor çünkü. Mustafa Hoca diyor ki bak diyor şurada diyor problem var diyor. Buraya oyuncu almamız lazım diyor.
Tamam, ben de şeytanın avukatlığını yapıyorum.
Sayın Başkan da diyor ki tamam diyor satalım da şunları onun yerine alırız diyor. O yüzden de her gün kulübü arıyor. Teklif var mı? Bunları satabiliyor mu? Oyuncu istiyor Mustafa Hoca diyor. Ben tabii şimdi tamamen hayal biliyorum.
Hmm. Onları sat onları, onları satabiliyor muyuz?
Bence böyle oluyor o olay. Evet.
Onları satıp yenilerini alacağız.
Ha, evet.
Ama satabileceğin oyuncular kim? Şimdi Galatasaray bugün hadi satalım desek hangi oyuncuları satar? Burak'ı satar. Sneijder'ı satar.
Ama Mustafa Hoca'nın planları öyle değil.
Muslera'yı satar. Gitmeyecek oyuncuları satabilirsin yani.
Değil.
Bir de şunu da unutmamak lazım. Eğer böyle bir niyet yoksa muhtemelen zaten satmak istemiyorlardır. Çünkü hani eğer ne bileyim işte transfer yasaydı, şuydu buydu ya da e, işte Avrupa'dan men gibi bir şeyler gelirse yeni oyuncu almak çok zorlaşır. Eldeki oyuncuları ikna edebilirsin ancak. Ya iyisin burada işte tamam bir sene de gitmeye ver diye ikna edersin ama dışarıdan oyuncu ya biz Avrupa'ya gitmiyoruz, Türkiye'deyiz ee, ama sen gel diye birilerini almak kolay olmaz.
Evet.
Yani ayağa alışmış adamı ikna etmek daha kolay olur. Ee, evet tabii canım ya bir sene de şey yaparız falan ne olacak ee, diye düşünür ama e, mevzu bununla bitmiyor.
Kurulu düzeni var. Bir sene daha falan diyebilirsin. Ha.
Oyuncular gitmek istiyor mu, istemiyor mu? Onlara bakıyor. Onunla da ilgili gelmek istemiyor mu?
Gelmek istiyor mu, gelmek istemiyor mu? O da var. Tabii.
Guido Albers'in de bir açıklaması var bu konuda.
Dur.
Özel röportaj değil mi? Var, onu verelim.
Evet, N T V Spor'a yaptığı açıklamalar var. Onu da izleyelim, evet.
Wesley Sneijder'in menajeri Guido Albers N T V Spor'un sorularını yanıtladı. Galatasaray'ın Kastamonu Spor maçını Türk Telekom Arena'da takip eden Albers, Sneijder çiftinin yeni doğan bebeklerini görmeye ve Hollandalı oyuncunun bir sponsorluk anlaşmasını takip etmek için İstanbul'da olduğunu belirtti.
It's not the right noise, so he will stay here. So that's good.
Basında birçok haber gördüm ama bunlar doğru değil.
But I have to go. I promise not to say uh, many more about it.
U E F A'dan ceza gelmesi konusu şu anda sadece dedikodu.
Okay, that's I have to make him because he is so Gala is in his heart.
Wesley'nin Galatasaray'dan ayrılması için hiçbir neden yok. Onun da ailesinin de burada çok mutlu olduklarını biliyorum.
So every day he goes to the club to perform and to make the club better, team better.
Wesley her gün Galatasaray için nasıl daha iyi olabilirim diye düşünüyor.
That's his goal.
Galatasaray sevgisini kalbinde yaşıyor.
All those rumors about he doesn't want to go. His wife is happy, the family is happy, everyone is happy. So
Şu ana kadar Çin'den gelen bir teklif olmadığını da sözlerine ekleyen Albers, geçtiğimiz günlerde basına yansıyan Sneijder'i Türkiye'den götürürüm şeklinde bir açıklama yapmadığını da söyledi. Albers, Türk futbolunun sürekli geliştiğini de sözlerine ekledi.
uh, the shoot last week and today
Türk futbolu, buradaki takımlar çok hızlı gelişiyorlar. Hepimiz bunu görüyoruz. Kalitenin ne kadar arttığının farkındayız. Wesley ile bunu sürekli konuşuyoruz ve nasıl daha iyi olabileceğimizi tartışıyoruz.
the baby.
Evet.
So thank you. That's okay.
O açıklamayı Mehmet Demircan'a yapmıştı. Mehmet Demircan Hollanda vatandaşıdır aynı zamanda. İyi Dutch konuşur. Ee, o da bu konuda herhalde bir şey söyleyecektir. Yani röportajı yapanı yani çünkü ben öyle bir şey söylemedim diyor. Yanlış mı anlaşıldı anlamına geliyor acaba? Yanlış da anlaşılmaz ki. İki, iki şey, elimde o, ha, elimde olsa elimde olsa ben onu götürürüm ama tabii ona sormak lazım gibi bir röportajdı o.
Şey diyorsun, Sneijder'i götürürüm dediği röportajı yapmıştı. Hı hı. Hı hı.
Ee, o konuda herhalde Demircan da bir şey söyler diye düşünüyorum.
Benitez'i alacaksanız gitsin.
Tabii ki buradaki belirleyici olan oyuncunun tercihi canım. Menajeri ne derse desin. Zaten haber de öyleydi. Benim elimde olsa ben götürürüm şeklindeydi.
Yani şey olmuyor değil mi yani hani?
<laughs> Kolundan tutup götüremiyorsun.
Kalk Benitez git, şey Benitez nereden çıktı?
Kalk, kalk Sneijder gidiyoruz.
Kalk Sneijder gidiyoruz olmuyor.
<laughs> Çocuğu götüremiyorsun artık öyle be.
Kalk Benitez de olurmuş bak, onu da getir. Kalk Benitez seni getir Türkiye'ye.
Kalk gidiyoruz.
Benitez'i alacaksanız gitsin. Fanatik Metin Karabaş'ın haberi. West Ham United'ın Burak Yılmaz için harekete geçmesi Galatasaray yönetimiyle teknik direktör Mustafa Denizli'yi fikir ayrılığına düşürmüştü. Yönetim ekonomik sıkıntıyı aşmak için Burak'ı satmaya sıcak bakarken Denizli bu transfere karşı çıkıyordu. Tecrübeli teknik adam bu konu hakkındaki son sözünü söyledi ve Burak Yılmaz'ın satışına şartlı evet dedi.
Ama öyle demiyor şeyde.
Denizli'nin Başkan Dursun Özbek'e eğer Martin Benitez'i transfer edeceksek Burak'ı West Ham'a gönderebiliriz. Aksi takdirde büyük sıkıntı yaşarız dediği öğrenildi. Öyle demiyor ama işte yani tam o dönem biliyor musun? Aslında söylenenlerin ne anlama <laughs> geldiğini iyi araştırmak lazım. Tam o dönem.